Hello, yine ben geldim. Harika bir tarifle, tam damak tadınıza hitap edecek bir tarifle karşınızdayım. Eğer videonun sonunu görmediyseniz tahminlerini alalım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben şu an ne yemeği yapıyorum? Büyük bir ihtimal video başlamadan önce görmüşsünüz o ama olsun. Yine de yorumlarınızı bekliyorum. 3 adet patates az önce gördüğünüz gibi doğradım. Şimdi havuçları isteğe göre doğruyorum. Ben çok seviyorum havucu. Hem kızartmasını seviyorum, normal seviyorum. O yüzden daha fazla koydum. Havucu da katıyorum içerisine. Yavaş yavaş yemeğin şekli ortaya çıkmaya başladı galiba. Evet, bezelyeyi de koydum ve evet, tavuklu bezelye yapıyorum. Hem pratik hem lezzetli hem güzel bir tarif. Gerçekten yapacak olanlar bugün yaşadılar. Çünkü çok lezzetli bence. Daha sonra sosunu ayarlıyorum. Bir kaşık biber salçasına bir kaşık da domates salçası koyuyorum. Daha sonra içerisine 7 türlü karabiber, pul biber, kekik, nane ve aklınıza gelebilecek sevdiğiniz diğer baharatlardan koyuyorum. Pul biber de koydum. Tabii sizin damak zevkinize hitap eden bir şekilde baharatları ayarlayabilirsiniz. Biraz toz biber koydum. Neyi seviyorsunuz onu fazlalaştırın. Her zaman söylediğim gibi neyi sevmiyorsanız onu koymayın içerisine. Mesela ben kimyon çok fazla sevmiyorum. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Az koyuyorum yine tat versin diye. Daha sonra 2 diş sarımsak içerisine yapacağım. Sarımsak hem koku verecek hem de gerçekten güzel bir lezzet de katıyor. Bu tarz soslarda vazgeçilmez bence. Ilık suyla da biraz böyle açtım sosunu. Daha sonra yemeğin üstüne koyacağım. Evet, şimdi yemeğimizin üstüne bu sostan döküyoruz güzelce. Güzelce döktük. Evet. Daha sonra yallah fırına. Islatılmış yağlı kağıdı üzerine koyuyorum. Fırında da 1 saat yakın 200 derecede kontrollü bir şekilde pişirdim. Sizin fırınınız nasıl pişiriyor bilmiyorum ama kontrollü bir şekilde pişirirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.